Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde öyle buyuruyor sahabeye. En acayip iman kimindir diyor sahabeye. Sahabe diyor ki ey Allah'ın Resulü, en acayip iman tabii ki de diyor meleklerin imanıdır. Yo diyor, meleklerin imanı niye acayip olsun? Onlar peygamberleri gördüler. Allah Teala Hazretleri'nin arasındaki alışverişi gördüler. Onlar Mevla ile gelen ayetleri gördüler. Onların diyor imanı acayip değil. Ey Allah'ın Resulü, o zaman sizin imanınız, peygamberlerin imanı olur mu diyor peygamberlerin imanı. Biz Mevla ile görüşüyoruz. Biz meleklerle görüşüyoruz. Bizim imanımız da acayip değil. O zaman dediler ey Allah'ın Resulü, Ebu Cehil gibi kafire katlandık. Velid bin Mugire gibi pisliğe katlandık. Nece kardeşlerimiz şehit düştü, işkencelerde öldü. O zaman bizim imanımız niye sizin imanınız olsun? Siz benim parmağımdan suyun çıktığını, ordunun doyduğunu gördünüz. Ayın ortadan ikiye yarıldığını gördünüz. Cebrail'le münasebetimi gördünüz. Sizin imanınız da acayip değil. Ey Allah'ın Resulü, o zaman kimin imanı? Beni görmeyip bana inananlar, yazın sıcağında millet sahilde mangal başında, televizyon başındayken, sokaklarda fitne peşinde, gıybet peşinde, dedikodu peşindeyken o sıcağa rağmen dizüstü oturup ayet ve beni dinleyenler diyor acayip iman. Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Rabbimiz Celle Celaluhu son nefesimize kadar bu kapılarda hizmet etmeyi bizlere nasip eylesin. Amin. Bu kapılardan uzak kalmayı bizlere nasip etmesin.